Allah hepsini aferin, kolay gelsin. İnşallah. Sağ olun. Sağ olun. Var, yurdu var. O yüzden ben size bilgilerimi göndereceğim.
Biz gönderdik. Değil mi? 7 aydır bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. En çok da sıkıntımız tabii ki yukarıda evler yıkıldı, iş yerleri yıkıldı. Aşağıda altyapı mahvoldu. Bu sıkıntı aşağıdan geldi çünkü. Önce kendi toprağın içindekileri sıkıntıya soktu. Altyapımızı özellikle köylerdeki, beldelerdeki en büyük sorunumuz içme suyu konusu oldu. Çünkü her tarafta bizim istila hatları zarar gördü arkadaşlar. Özellikle Antakya ve Defne merkezde altyapıyı bitirmiştik. Hiçbir sıkıntımız yoktu. Orada bile her tarafta şu anda altyapıda büyük problemler var. Çünkü bütün yıkımcılar yerinde ayrıştırıp 2 kuruşluk demir alacağım diye 100 liralık altyapımızı mahvediyorlar. Ama bu günleri birlikte aşacağız arkadaşlar.
İnşallah.
Kesinlikle bu geçtiğimiz 7 ay çok zorlu geçti. Ama birkaç yıl daha bu zorluğa katlanacağız. Çilekli al, yiyenler alsın.
Dedenizin elini öpün. Hadi.
He. Al oğlum götür. Biz elzem olan şeyleri yapmaya gayret ediyoruz. Yani öncelikle milletin suya ihtiyacı var. Öncelikle yola ihtiyacı var. En önce bunları çözmeye çalışıyoruz. İnanın 4 ay biz 5 kuruş para almadık su faturası ama bizim çeşmemizdeki sular içiliyor. Bunların hepsi biyolojik ve kimyasal tahlil oluyor bunlar. 3 günde bir, 4 günde bir, bir haftada bir, yani sırayla her mahallede tesadüfi yöntemlerle çeşmelerden su alınıyor. Bu hangi takımı tutuyorsun? Oğlum Hatay Spor varken Fenerbahçe olur mu? Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz valla. Siz nasılsınız?
Şeref verdiniz vallahi. Teşekkür ederim.